Bir anlamda tüm dünyayı etkisi altına alan koronavirüs Türkiye'de ilk kez tespit edildi.
Çok güzel yazan kızlar var. Yani tahtaya olarak. Senin diyor elindeki topları toplamış, bir an küfür edecekmiş gibi.
Zamana bak. Bir varmış, bir yokmuş. Ulan ne zaman? Evvel zaman içinde ulan ne zaman?
Artık bu soruları da yapamayan gitsin bale yapsın, resim yapsın.
Sakın burayı direkt otomatik yazmayın. Efendi efendi böyle toplaya toplaya yazacaksınız.
Şunun aynısından çektim.
Böyle kafana göre çekebiliyor musun? Çekerim. Çünkü on beş olur şekerim.
Merhabalar kuzularım, tosunlarım. O zaman bulunduğunuz ortamda alın defterlerinizi, kitaplarınızı yakın. Hadi lan oradan. Tabii <laughs> güzel bir öğüt olmadı ama.
Kostik asit aldım, lavaboya döktüm işte açıldı falan.
Edebiyat hocalarımız videolara ne güzel giriyor ya.
Ah bu karantina beni öldürüyor.
Seninle yanmak yeniden, yeniden yanmak seninle.
Bugün çalışmazsın, yarın çalışmazsın. Bir gün gelir seni güzel güzel çalıştırırlar.
Kimyada problemi yok ki senin. Matematikte probleminiz var sizin. bir bölü iki dedi. M ve kare çizdi buraya.
Hepiniz V I P Fizik kanalına hoş geldiniz. Olur mu öyle şey? D Y daha büyük, alttaki sıvı daha yoğundur. Pardon, bu yanlış. Olur mu öyle şey?
Şimdi dübü dübü düp düp. Balıkçı çok güzel yüzüyor.
Madde miktarı neydi? Kilogram deme, vururum ha.
Ve herkese yeniden selamlar gençler.
Yapamayacak durumda değilsin. Sadece yapmak istemiyorsun.
Evet, bu kadar klişe yeter. Kendimiz için çalışıyoruz. Hiç kimse için değil. Ne annemiz, ne babamız, ne ailemiz, ne çevremiz için değil. Kendi hayatımız için çalışıyoruz.
Kolay olacağını kim söyledi? Kim söyledi size?
Gidiyorsunuz on altıdan yirmi dört çıkarıyorsunuz. Hayır, hayır, sinirlenirim. Neden?
Güm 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 geçeceğiz.
Kendisi gariban, çilekeş bir organel arkadaşlar. Dışlanmış, itilmiş, kakılmış bir organel.
Öyle bir dönem oldu ki ileride dünyanın başına kötü bir şey gelirse iki bin yirmideki sınava hazırlanan öğrenciler görevi devralsın.
Hacettepe Matematik en iyisi çünkü ben oradayım. ODTÜ Makine en iyisi çünkü sen orayı istiyorsun.
Yani bir bu not alma biçimi var. Bir de arkadaşlar şöyle güzel not alma biçimi var.